Merhaba sayın izleyiciler. Bugün size Antakya yöresine ait sembüsek böreğini yapacağız. Yaklaşık 1 kilo unumuz var, böreklik. 3 su bardağı su, 1 kase zeytinyağımız, 3 tane soğanımız var, maydanoz, karabiber, tuz ve yarım kilo kıymamız var. Şimdi hamuru yoğurmaya başlayacağım. Bir tatlı kaşığı tuz koyacağım. Hamuru yoğuruyoruz. Birazdan da kıymayı hazırlayacağız. Hamurumuz yoğruldu. Kulak memesinde bir hamur. Şimdi biraz zeytinyağıyla yoğuracağım ve dinlenmeye alacağım. Şöyle 2 tatlı kaşığı zeytinyağı. Şöyle biraz dinlendireceğim. Bu arada kıymayı yapacağım. Kıymayı kavurmaya başladım. Öncesinden ben biraz kavurmuştum. Biraz da yağ koymuştum. Arzu ettiğiniz yağ koyabilirsiniz. Sıvı yağ, tereyağı ya da zeytinyağı da olabilir. Çok yağlı yapmaya gerek yok kıymayı. Çünkü hamuru zeytinyağıyla açacağız. Güzel bir börek oluyor, lezzetli. Çıtır çıtır. 3 tane soğanı daha önce rondodan geçirmiştim. Onu koyacağım.
Bu arada karabiber ve tuzu döküyorum. Siz istediğiniz baharatı koyabilirsiniz ama karabiber çok yakışıyor. Kıymamız kavruldu. Şimdi maydanozu koyacağım. Kıymanın biraz soğuması lazım. Hamuru açmaya başlayacağım şimdi. Kıymamız da güzel oldu. Böreğin yapımına başlayacağız. Tepsilerimizi yağladık. Hamuru da ceviz büyüklüğünde böleceğiz. Hamur ne kadar dinlenirse o kadar güzel olur. Daha rahat açılır. Hamurumuzu böldük. Biraz böyle dinlendikten sonra açmaya başlayacağız.
Hamurumuzu açmaya başlıyoruz. Bol yağlan açmak gerekiyor bu hamuru. İncecik açmamız lazım. Bunu böyle katlıyoruz. Sonra kıymasını koyacağım. Son 3 hamurumuzu açacağım. Diğer hamurların hepsini açtım. Sonra kıymalarını koyacağım. Bu hamurdan ıspanaklı börek de yaparsanız çok güzel oluyor. Böyle katlayarak biraz bol yağlan açılıyor bu. Daha lezzetli oluyor. Daha çıtır çıtır oluyor. Son hamuru açıyorum artık. Çok ince açmak gerekiyor.
Evet, şöyle. Şimdi kıymasını koymaya başlayacağım. Şimdi kıymasını koymaya başlıyorum. Birer kaşık koyarsanız da şöyle. Şöyle katlıyoruz. İstediğiniz miktarda koyabilirsiniz. Dediğim gibi ıspanaklı da yapabilirsiniz. O da ayrı bir lezzet oluyor. Böreğimizi hazırladık. Şimdi bir iki kaşık üstüne yağ koyup fırınlayacağım. Sıcak fırına koyuyorum. 200 derecede pişecek. Böreklerimiz fırında pişiyor. Nasıl kabardığını görün. Böreğimiz çıtır çıtır oldu. Yapmanızı tavsiye ederim. Yapanlara afiyet olsun.